İki basamaklı AB sayısı 9 ile tam olarak bölünebiliyor. Buna göre 5 basamaklı 7A 4B2 sayısının 9 ile bölümünden kalan kaçtır diye sormuş sorumuzda. Şimdi iki basamaklı AB sayısı 9 ile tam olarak bölünebiliyor dediği için 9 ile bölünebilme kuralı aklımıza gelecek. 9 ile bölünebilme kuralımız neydi? Sayının sayı değerlerinin toplamı 9 ve 9'un katı olacaktı. O zaman AB sayımız 9 ile tam bölünebiliyorsa o zaman A artı B sayımız 9'un bir katı olacak. O zaman 7A 4B2 sayısı da 9 ile bölünebilmesi için buradaki 7A artı 4 artı B artı 2'nin toplamının 9'un katı olması lazım tam olarak bölünebilmesi için. Buradan toplayalım. Bakalım 9 ile bölümünden kalan kaç oluyor onu tespit edelim. Şimdi 7 artı 4 artı 2 artı A artı B. Şimdi biz burada A artı B'nin 9'un bir katı olduğunu biliyoruz. Şimdi 9'un bir katı olduğu için buranın 9 ile bölümünden kalan 0 olacak zaten. Şimdi buraya bakacağız. 7 4 daha 11 2 daha 13 yapar. 13'ün 9 ile bölümünden kalan 9'u çıkardığımız zaman 13'ten kalanımız 4 olacak. O zaman 7A 4B2 sayısının 9 ile bölümünden kalan 4 diyoruz. 5 basamaklı 17A8B sayısı 5 ile ve 11 ile tam olarak bölünebiliyor. Buna göre A'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diye sormuş sorumuzda. Şimdi sayımız 5 ile tam olarak bölünebildiği için 5 ile bölünebilme kuralını hatırlıyoruz. 5 ile bölünebilme kuralımızda sayının son basamağı 0 ya da 5 olacaktı. Şimdi biz burada B'nin bir 0 olma durumuna bir de 5 olma durumuna göre A'nın alacağı değerleri bulalım. Şimdi B'miz 0 olsun. B0 için sayımız 17A 80 oldu. Şimdi 11 ile bölünebilmesine bakıyoruz. 11 ile bölünebilme kuralımız sayımızı yazıyorduk. Sayımızın sağ baştan itibaren artı, eksi, artı, eksi, artı koyuyorduk. Sonra buradaki artılarla eksileri toplayıp çıkardığımız zaman sonuç 11'in katı olması gerekiyor. O zaman yapıyorum. 1 artı A artı 0 artı eksi 7 eksi 8. Buradan A artı 1 eksi 15. Buradan A eksi 14. 11'in katı olması lazım. Şimdi buradaki 11'in katları 0 olabilir, 11 olabilir, eksi 11 olabilir. Şimdi 11 olması durumunda sayımız buradan 25 olması lazım. Ama A bir rakam olduğu için 25 olmaz. 0 olduğu durumda da sayımızın buradan 14 olması lazım. Yine rakam olmaz. O zaman eksi 11 olur. Eksi 11 olması durumunda da şimdi K'mız buradan eksi 1 olacak. A eksi 14'ümüz eksi 11'e eşit olacak. Buradan A sayımız 3 çıkacak. A'yı B0 için A'yı 3 olarak bulduk. Bir de B'miz 5 olsun. Ona bakacağız. Burada da sayımızı yazıyorum. 17A 8 5. Şimdi sayımızı yine tekrardan yazıyorum. Tekrardan 11 ile bölünebilmesi için artı eksi artı eksi artı koyuyorum. İşleme devam ediyorum. Artı olan 1 A artı 5 artı eksi 7 eksi 8. Buradan A artı 6 eksi 15. Buradan da A eksi 9 eşittir 11K oldu. Yine buradan sayımıza bakıyorum. 0 olabilir katı. Bir de 11 olabilir. Sayımız burada 11 olması için A'mız 20 olması lazım. Yine rakam olamayacak. O zaman burada 11'in katı 0 oluyor. O zaman A eksi 9 eşittir 0 için A'mız buradan 9 çıkıyor. A'mızın bir değerinde 9 bulduk. O zaman A'mızın bir değeri 3, diğer değeri 9. Bize de toplamını sormuş. Şurada yapıyorum. 9 artı 3 toplamımız 12 oluyor. 14 faktöriyel artı 15 faktöriyel toplamı aşağıdakilerden hangisiyle tam olarak bölünemez diye sormuş. O zaman ben buradaki işlemi bir düzenleyeyim. 14 faktöriyel artı 15 faktöriyel. Şimdi burada 15 faktöriyeli şu şekilde 14 faktöriyel artı 15 çarpı 14 faktöriyel olarak yazıyorum. 14 faktöriyel parantezine alıyorum. 1 artı 15 buradan da 16 çarpı 14 faktöriyel oluyor. Şimdi şıklarımıza tek tek bakalım. 35 sayımız 5 çarpı 7'dir. 5 çarpı 7 burada 14 faktöriyelin içerisinde olduğu için 35 tam olarak böler bu sayımızı. 42 sayısına bakıyorum. 42 sayımız 7 çarpı 6 var. 7 ile 6 da bu 14 faktöriyelin içerisinde bulunduğu için bu da tam olarak böler.
22 sayımıza bakıyorum. 2 çarpı 11. 11'de 2 de bunun içerisinde mevcut. Bu da tam olarak bölüyor. 65 sayımıza bakıyorum. 13 çarpı 5. 13 de 5 de bunun içerisinde var. Bu da tam olarak bölüyor. 68 sayısına bakıyorum. 17 çarpı 4 var. 4 bunun içerisinde mevcut ama 17 sayısı bunun içerisinde mevcut olmadığı için 65 sayısı bunu tam 68 sayısı bunu tam olarak bölemez diyorum. Ardışık 5 tek sayının çarpımını aşağıdakilerin hangisi kesinlikle tam bölemez diye sormuş sorumuzda. Şimdi bu 5 sayımızın hangilerinin olduğunu bilmiyoruz ama şıklardan bir yorum yapacağız. Şimdi bu ardışık 5 sayımız çarpıldığı zaman da sonucu bir tek sayı olacak. Şimdi ilk sayı 17 olsun. 17, 19, 21, 23, 25. Bu şekilde çarpıldığı zaman içinde bir tane 17 olduğu zaman bunu kesinlikle tam olarak böler. Zaten bize kesinlik sorduğu için en ufak bir hatada soruyu buluruz zaten. 21 aynı şekilde içerisinde ilk sayımız 21 olduğu zaman 21 de tam olarak bölüyor. 27 sayısı için de yine aynı şekilde. 39 sayısı için de aynı şekilde. Şimdi 30 sayısına bakalım. Ardışık 5 tek sayının çarpımı da şu şekilde tek sayı, tek sayı, tek sayı, tek sayı, tek sayı. Bütün tek sayıların çarpımı sonucu bir tek sayı olacaktır. Şimdi 30 sayısı da bir çift sayı olduğu için hiçbir şekilde tek sayı çift sayı bölemediği için burada cevabımız 30 oluyor. M eşittir 77.777, N içinde 5.555.555 olduğuna göre M artı N toplamının 9 ile bölümünden kalan kaçtır diye sormuş. Şimdi biz burada M'nin 9 ile bölümünden kalanı, N'nin 9 ile bölümünden kalanı bulup ayrı ayrı bunları topladıktan sonra 9 ile bölünebilip kaldığını bulabiliriz. O zaman M için 9 ile bölünüp bölünemediğine kalanına bakmak istiyorum. Şimdi burada 9 ile bölünebilme kuralımız sayının sayı değerlerinin toplamı 9'un katı olması lazımdı. O zaman bakalım burada. Toplamda 5 tane 7 var. O zaman 5 çarpı 7'den 35 oldu. Şimdi 35 sayısının 9 ile bölümüne kalanına bakıyorum. 3 artı 5'ten 8 oldu. O zaman M sayısının 9 ile bölümünden kalan 8 oldu. N sayısı için bakıyorum. Burada da 7 tane 5 var. 7 çarpı 5'ten 35 oldu. Yine aynı şekilde 3 artı 5'ten 8 oldu. N'nin de 9 ile bölümünden kalan 8 oldu. O zaman M artı N için artık 8 ile 8'i topluyorum. 16 yaptı. 16 sayısının 9 ile bölümünden kalan 1 artı 6 7 olur. O zaman M artı N'nin 9 ile bölümünden kalan 7 oluyor.
M ve N pozitif tam sayılardır. 108 çarpı M eşittir N üzeri 4 olduğuna göre M en az kaçtır diyor. Şimdi bu sorumuzda 108'in bir asal çarpanlarına bakalım. Ondan sonra sorumuza devam edelim. 108 sayısının hemen çarpanına bakıyorum. 2'ye böldüğümüz zaman 54, 2'ye böldüğümüz zaman 27, 3'e böldüğümüz zaman 9, 3'e böldüğümüz zaman 3, 3'e böldüğümüz zaman 1. O zaman 108 sayısı için artık 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 3 diyoruz. Şimdi sayımız 108 çarpı m eşittir n üzeri 4'tü. Şimdi buradan ben artık 108 yerine 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 3 çarpı m eşittir n üzeri 4 diyorum. Şimdi burada bakın eşitliğin bir tarafında n üzeri 4 var. Demek ki burada da eşitliğin bir sayı olacak, üzeri 4 olacak. M'nin de en az olabilmesi için buradaki m'ye biz en az değeri verelim. 2 üzeri 2, 1 2 üzeri 2 daha olsa burada 3 üzeri 3 var. Bir de 3 üzeri 1 olsa toplamda 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 4 eşittir n üzeri 4'e eşit olacak. Buradan da 6 üzeri 4 n üzeri 4'e eşit olacak. N'miz buradan 6 çıkacak. Buradan 6 çıktığı zaman biz m'ye 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 1 vermiştim. O zaman m için 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 1, buradan 2 üzeri 2 4 çarpı 3 eşittir 12 oluyor. Bu eşitliğin sağlanması için m en az 12 değerini alır diyorum. 2 milyon 310 bin sayısının asal bölenlerinin sayısı kaçtır diye sormuş sorumuzda. Şimdi 2 milyon 310 bin sayısını biz şu şekilde yazıyoruz. 231 çarpı 10 üzeri 4 diyorum. Şimdi buradan 231 sayısının bölenlerine bakıyorum. 231 sayısının bölenleri. 2'ye bölünmüyor. 3'e böldüğüm zaman 77. Bu 77 sayısını 7'ye böldüm 11. 11'e böldüm 1. 231 sayısının yerine artık 3 çarpı 7 çarpı 11 diyorum. Şimdi burada da 10 üzeri 4 vardı. 10 üzeri 4'ü de ben şu şekilde 2 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 4 olarak yazıyorum. Şimdi 2 milyon 310 bin sayısının en düşük halinde yazılmış hali budur. Buradan o zaman toplamda asal bölenlerinin sayısını soruyor. 1, 2, 3, 4, 5 tane asal böleni vardır diyorum. 22'nin karesi artı 33'ün karesi artı 44'ün karesinin toplamının pozitif tam bölenlerinin sayısı kaçtır diye sormuş. Şimdi biz burada ilk olarak bu toplamı bir düzenleyelim. Ondan sonra elde ettiğimiz işlemi yapacağız. Şimdi burada 22'nin karesini şu şekilde 10.000'in karesi çarpı 2'nin karesi.
Artı 33'ün karesini 11'in karesi çarpı 3'ün karesi artı 44'ün karesi için de 11'in karesi çarpı 4'ün karesi şeklinde yazıyorum. Şimdi bakarsak her yerde 11'in karesi var. O zaman 11'in karesi parantezine alalım. 2'nin karesi artı 3'ün karesi artı 4'ün karesi oluyor. Buradan 11'in karesi çarpı parantez içerisinde işlemleri yapıyorum. 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16. Şimdi burayı toplayacağım. O 4, 9 daha 13, 13, 16 daha 29 yaptı. Bu sayımı toplamımızın en basit hali bu şekildedir. Burada üzerinde 1 var. Şimdi pozitif tam bölen sayısını soruyor. Pozitif tam bölen sayısının kuralımız vardı. En son bunu çarpım asal çarpanı halinde yazdıktan sonra bu asal çarpanların üstlerini birer artırıp çarpıyorduk. O zaman burada üzeri 2 olduğu için 2 artı 1 diyorum çarpı 1 olduğu için 1 artı 1 diyorum. Buradan 2 artı 1 3, 1 artı 1 2 çarpımı 6 oluyor. O zaman bu toplamımızın pozitif tam bölen sayısı 6 oluyor. N artı 1 basamaklı sayısının pozitif tam bölenlerinin sayısı 56'dır. Buna göre n kaçtır diye sormuş sorumuzda. Şimdi bu sayıyı biz bir düzenleyelim. Şu şekilde 2 çarpı n tane 0 varsa 2 çarpı 10 üzeri n oluyor. Şimdi buradan 10 üzeri n'i de şu şekilde düzenliyorum. 2 üzeri n çarpı 5 üzeri n. Buradan ikiler ortak. O zaman 2 üzeri n artı 1 çarpı 5 üzeri n şeklinde yazıyorum. Şimdi burada pozitif bölenlerin sayısı 56'dır demiş. Pozitif bölen sayısını bulabilmemiz için biz üzerleri birer artırıp çarpıyorduk. Yani n artı 1'i n artı 1 artı 1 n artı 2 oldu. Çarpı n artı 1. Bunun çarpımının sonucu 56'ymış. O zaman şimdi buradan şu çarpımı yapalım. Buradan n kare artı 2n artı n artı 2 eşittir 56. Şimdi buradan düzenlememi yaparsam n kare artı 3n 56 buraya gönderirsek eksi 54 yaptı. Şimdi buradan bunun çözümünü bulalım n'leri. Şimdi buramız n'e n ayrıldı. Burası da artı 9'a eksi 6 olarak ayrılsa ortayı artı 3 olarak veriyor. O zaman bizim burada n artı 9'a n eksi 6 oldu çözüm kümemiz. Şimdi buradan bunları sıfıra eşitleyeyim. N artı 9'u sıfıra eşitlersem n'imiz buradan eksi 9 çıktı. N eksi 6'yı sıfıra eşitlersem n buradan 6 çıktı. Şimdi buradan n'lere bakıyoruz. N burada bir sayma sayısı olacağı için buradan eksi 9 demiş. Eksi 9 olamaz. N'imiz buradan o zaman 6 olacak. O zaman cevabımız 6'dır diyoruz.
10 ile 146 arasındaki doğal sayılardan kaç tanesi 4 ve ile ve 8 ile tam bölünebilir diye sormuş. Şimdi 4 ile 8'in tam olarak bölünebilmesi için 4 ile 8'in okekine bölünmesi lazım. Okek 4 ile 8 diyorum. 4 ile 8'in ortak katı ilk olarak 8 var. O zaman bu 10 ile 146 arasındaki sayılar 8'in katlarına bölünmesi lazım. Şimdi 10 ile 146 arasındaki sayılara bakacağım. Şimdi 10 ile 146 arasındaki sayılardan ilk olarak 8'in katı 16 var. Ondan sonra 24 var. Bu şekilde gidiyor. 146'dan önce de 8'in katı 144 var. Şimdi o zaman bizim bu aralıktaki sayılarımız, yani bu aralıktaki 8'in katı olan sayılarımız 4 ile 8'e tam olarak bölünecek. O zaman burada kaç sayı var onu bulmam lazım. Şimdi şu şekilde 16 ile başladığı için ben 8'in 8 parantezine aldığım zaman 16'dan 2 kalacak. Buradan 3 kalacak. Bu şekilde gidecek. 144'e de bakarsam 18 olacak. O zaman toplamda şu aralığa baktığım zaman 1 olsaydı 18 tane sayımız olacaktı. 1 eksildiği için toplamda bu aralıkta 17 tane sayı vardır diyorum. O zaman 10 ile 146 arasında 4 ve 8'e bölünen 17 tane doğal sayı vardır diyorum.